Hepinize arkadaşlar, bize birlikte Blockman Go'da efsane serimize devam ediyoruz. Yanımda Dream var arkadaşlar. Bugün Dream'le beraber Blockman Go oynuyoruz. Evet, bir de yanımda Ahmet var. Dark Killers. Evet. Bunların hepsi Discord sunucumuzda var arkadaşlar. Ama şunu tanımıyorum. Kim bu? Bu kim? Sen kimsin? İşte bu. Ne diyor? Ro G Öz 3. Bizden değil. El alem bu. Şunlar bizden. Bugün Blockman Go oynuyoruz. Bizden like arkadaşlar. Like şelalesi. Evet, bugün Blockman Go oynuyoruz. Çok ilginç. Discord sunucumuzu unutmayın. Evet. Başlayabiliriz. Burada Dream var. Dream'i trolleme challenge. Orada ben proyum. Şaka yapmıştım, değilim. Ama olabilirim de bilemiyorum. Videom demiş, help demiş. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim. Geldim. Evet, ne yapıyoruz? Şurayı kapat. Ateşli vurma şeyim olması lazım benim. 3. Çok kişiler. Altın elma almamız lazım. O adam hile nasıl çatır çutur şey yapıyor, yol yapıyor. Hareket ediyor. Çok kill aldım, yeter bence, kaçmalıyız. Kaç kill oldu? 2 kill. Çok değil ama neyse. Evet. Şöyle yapalım. Şuraya da şöyle tahta. Sen kimsin de gelmeye çalışıyorsun? Aa, geldim. Düştüm yanlışlıkla. Öldü. Şunu da halledelim. Hop, GG. Evet. Ez, haha. Kazandık. Evet. Bugün Bedwars oynuyoruz. Ben hileyim. Yol yapacağım. İzle gel. 1, 2, 3. Nasıldı? Güzel hile değil mi? Bu Dream, Utku. Dur, ben yol yapabiliyorum. Bak işte böyle. Aa. Aa, yol yapma şeyim gitti. Neyse. Yatağı açalım. Aa, yine gitti. Kırdık. Aferin bize.
Zıplayarak vurarsak daha güzel oynuyormuşuz. Öyle bir şey dememişlerdi ama olsun. Ben dedim. Evet. Evet demek çok önemli. Gel gidiyoruz. Dream. Dream'in kaç bilmem bir şey milyon milyon abonesi var. Adam pro ya. Speedrunlar yapıyor. Dedim işte Dream gelsene video çekeceğim falan dedim. O tamam Eray abi dedi. Blablabla. Düştüm. Oo. Yatağı kaplıyorlar. İlginç. Açtık orayı, açtık. Hayır. Ha, zıplama şeyim vardı, unutmuşum evet. Hayır. Bastım almadı. Hayır, bastım olmadı ya. Neyse. Bu arada zırh olmayı unutmuş olabilirim. Yo, zırh olmuştum ben. Evet, bu oyun biz de kazandık. GG. Evet, yine biz. Yanımda Mefereyz var. Mefereyz adamdır, aksini söyleyen söylemesin. Discord sunucumuza yatmayın. Bir de yanımda şu adam var işte. Şu bebe, şu çocuk, her kimse. Adını söylemeyeceğim zaten, her videoda oluyor. Hoş geldin. Evet. Ahmet var. Cortex, Discord. Bunların hepsi Discord sunucumuzda vardı zamanında. Hala varlar da neyse. Evet. GS Oyun Pro'sunda hesabını çalıp duruyorlar sürekli. Az önce bana biri yazmış. Sıra sana geldi falan diyor. Yere git lan dedim. Sen kimsin de benim hesabımı çalacaksın. Gençler bu Eray bizi sömürüyor diye. <laughs> Arkadaşlar Discord'umuzu unutmayın. Orada çok güzel boş yapıyoruz. Bir de Mefere'yi daha çok videolarda görmek istiyorsanız. Evet, o kadar. İstiyorsanız bu kadar. Evet, neredeydim? İşte sıra bana gelmişmiş. Hesabımı çalacakmış. Oyundan çık. Bak ne yapacağım sana diyormuş. Ne yürü git lan dedim en son. Bu kadar. Benim hesabımı çalacak kişi daha doğmadı. Ehehehe. Havalı Eray. O adam geldi. Biraz söyleme sayıp ama biz biraz proyuz arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Böyle çatır çutur oynayabilme özelliğimiz var. Suyun içinde olduğum için oynayamıyorum ama kusura bakmayın. Evet, kapattık orayı. Beni bekleseydin de birlikte girseydik. Eşit gelirdi.
Adam geliyor, adam geliyor. Ben hızlı yol yapabiliyorum. Ha? Hop, güzel uçtuk ama değil mi? Yeah. Hangisiydi o beni aşağı atmaya çalışan? Galiba buydu. Elma yiyor. Pislik. Öldük. Yatağın korumasını güçlendirmeye çalışıyorum demiş. Evet, öyle demiş. Bu arada onun kanalında bulabilirsiniz. Ama aşağıya koymayacağım. Kendiniz bulun. Mük kanalı var onun da. Maviler kırılmış. Kısaca millete hesabınızı vermeyin, şifresini falan. Niye veriyorsunuz? Bana ne, vermeyin. Sonra hesabım çalındı dersiniz. Böyle 50-100 haneli şifreler koyun. Güvenlik önlemlerini full yapın. Sonra çat diye hesabım çalınıyormuş. <laughs> Dava.x. Hoppa. Aşağıya da kırarsak GG. Set olabiliriz burada hemen. Kılıç alıp elma alıp şundan, şundan alıp şundan alıp ve şundan da alırsak, şurayı da kırarsak adamı şöyle aşağı atabiliriz. Mükemmel attık adamı ama ha. Ölüyorum. Adam var demiş, bağ demiş. Eray'a bak uçuyorum demiş. Hile. Şurada adam var. Adam var orada adam. İşte şurada. Kaç, ben geliyorum. Biraz pat diye kafana atlamış olabilirim, kusura bakma. Aa, tamam, kurtulduk. Ama o adam daha ölmedi. Beni aşağı atacak çünkü. Ha, düşüyor düşüyor. Düştü. Ha, düşmedi, güzel. Sarılıyla maviler kaldı 4 kişi. Lan demiş. Lan ne oluyor lan? Ha, düştük.
Lag giriyor demiş. Mefreyiz adamdır, aksini söyleyen söylemesin. Adamın son canı var demiş. Vurunca neyse. Bu arada like atmayı unutmayın. Like şelalesi. Konuşamıyorum. Ortaya gidip ejderha almamız yok mu peki? Oo. Çapraz yol yapmayı öğrendim desem yalan olur. Şu an kendim alıp öğrenmeye çalışıyorum. Evet, öğrendim. Nasıl? Maviler yan base'de. O adam bitirebiliriz. 3 diyor. Şuradan Ender Pearl alamıyoruz mu marketten ya? Adam orada. 6 tane var. Ben karşıya nasıl geçeceğim? Tabii ki de güzel oynadık bence. Bir tane daha oynayalım. Evet, yine biz. 18 level. Eray ifşalandın ho demiş. Niye? Aa, bir sürü kişi var desem bir sürü yokmuş. Bebeci Cats demiş. As HG. Eray ifşalandı diyor lan. Nereye ifşalandı? Lan gençler bu ne? Yalan, iftira. Her gün zam yapıyorum. Tamam, ne olsun. Discord sunucumuza gelin arkadaşlar. Orada olanlar anlıyor şu an ne dediğimizi. War no team. Takım olmayın lan. Bize geliyor. Gelmesene oğlum. Hop. Kafasını atladım ama ikisini de aşağı atacağım şimdi. Attım bile. Şu an ikisini de kıracağım. Yürüyorum ve mükemmel bir atlayış değil daha. Ben niye bu kadar güzel oynuyorum diyeceğim. Nazar değdirdiniz ya. Ayıp ya. Nasip kısmet. 7 7 7. Bu arada 2500 abone olduk ki. 2500 özel bir şey yapmayacağız. Ama 3000'de yapabiliriz. Abone olan herkese de çok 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 kalp. Ben adamları kırmıştım zaten. Şu da şurada giderken çat diye düşsün. Düşmedi, hile. Rap düşüyorum.
Evet, ne yapıyorduk? Şu örtülü bomba ne işe yarıyor? Deneyelim. Bakalım ne işe yarayacak. Örtülü bomba. Evet. Elmas şeklinde değişik bir şey. Aa, düşüyorum. Aa, düşmem benim. Aa, düşüyorum. Paraşütüm vardı. Ne güzel yukarı çıktım. Ama son anda kafam çarptı. Mefe'ye de buradan kalp. Ne yapacaktım ya, unuttum. Yatağı kapattım gülücük demiş. Ben de kapattım gülücük. Yatağımız kapandı. Ve çok yavaş oynadık ya. Bence bitirebiliriz oyunu. Mefe'yi trollememiz yok mu? Var mı? <laughs> Kaş. Çok komiyim ya. Lan. <laughs> O bir kere olur. Aa, düşüyorum. Evet, başa döndük. Sizce bloğum yetecek mi? Yetecek diyenler 5 yazsın. Aga bir kere basıyor 10 blok tane blok koyuyor. E bende de oluyor ya. Blok lazım, blok blok. Blok blok blok. İşte bu taktik de Eray taktiğidir. Aa, gördünüz mü? 2 tane blok kırdım. 4 tane geldi. Vay be, hileye bak. Kır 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 kır. Ben koruyorum seni, kır. Koruyamadım. Özür dilerim. Sen kimsin? Aa, içime yeşilli girdi. Sen kimsin? İçime birileri giriyor.
Arkada mucize doktor açık diye ben de ne demiş? Diye bende de olabilir lag, kusura bakma demiş. Lag sende demiş. Bende yok. Bu arada şu taraf yeşil. Aa, düştüm. Mefaat isteğimi kabul et demiş. Niye yetmiyorsa yetmiyor demektir. Niye zorluyorsun ki yani? Artı bir haklıyım. Hayır. Düştü. Azıcık daha bloğa ihtiyacım var. Az önce ne oldu ya? Bir tane blok kırdım, iki tane geldi. Ne demiş? Ettim. Çakma Eray kafası olan GS oyun pros demiş. Benim şeyim ya. Benim fake o. Benim çakmam. Ayıp ya. Bu ben değilim arkadaşlar. Farklı biri bu. Benim sadece bir tane hesabım var. O da bu. 19 Eray 38. Buna yollayın. Ama belki kabul etmeyebilirim. Çünkü 500 tane istek sınırım var. Ben de insanım değil mi? Bazen acıyorum, kabul ediyorum. Sonra niye konuşmuyorsun diye kızıyorsunuz. 1000 tane okunmamış mesajım var benim. Hayır. Hop, hop. Buraları keseceğim tabii ki de. Yeşil elma topladı demiş. Full demiş. Ben aslında iyi oynuyorum ama adamlardan eşya alabiliriz böyle. Yetiştim. Tüh. Türkiye e-spor. Gel bakayım, e-sporunu göstereceğim sana. Olmaz olsun e-spor. Aa, hileye bakın lan. Birden canı arttı. Adımızı kötüye çıkarıyorlar. Olmaz olsun böyle e-spor. Hileci değiliz biz. Sonra ban yiyoruz. Yeşilli sen bittin biliyorsun değil mi? Adam ortayı topladı ya. Trollemeye çalıştım, olmadı. Kırdım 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 ama ya. Lan yeşil Türkmüş demiş he, ben de gördüm.
Hileci bir de ya pislik. Oyun çok uzamadı mı? Bana mı öyle geliyor? Evet demiş. Sen ne biliyorsun? Hileyi ben sadece anlarım. Arap düşüyordum. Hileyi sadece ben anlarım. Ha kırdık ağlayın. Blok bitti. Buna da düşmezsin ama ya. Ne yapacağız? Ben sırf vurmak için vuruyorum adama şu an. Ha bize geliyor. Kaç. Gel bakayım buraya sen, gel gel gel. Ama hile adam ya, görüyorsunuz. Aa tek ok almış. Beyze gel, Beyze gel. Kırılacağız. İşte bu da sana yakışır dostum. Kaçma. Adam gibi oynasana, ne bombaymış. Ağla ağla ağla, ez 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 ez. Lan. Adamın can çalma şeyi varmış. Bana vurarak can kastı. Kırılırsak benim yüzümdendir. Ha, ağlayın, GS Oyun Pro'suna öldü ya. Ayıp. GS Oyun Pro'suna ölen de ne bileyim. 4. Şimdi kaldılar kırmızı. Helal bize ya. Gel demiş de gelmeyeceğim. Canım öyle istiyor. Evet adamlar orada, onlara inviz alıp gideceğim. Çünkü ben hileyim bakın. Buradan inviz alabilme özelliğim var. Dur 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 dur, şuradan da almam lazım. Kimse almadan ben alayım. Evet. 7 oldu. 3. Görünmez. Bir kere bastığım için bir tane geldiler. İki tane bassaydım iki tane gelecekti. Kırmızı sen şu an yoksun biliyorsun değil mi? F tuşuna basarsanız demiş. R'ye destek olabilirsiniz demiş. Evet ama biz bilgisayarda değiliz. Aga be. Arkadaşlar iyi izleyin. 3, 2, 1. Şak. F tuşuna basarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki olabilirsiniz. Niye olmuyorsunuz? Abone olarak da destek olabilirsiniz. Yok öyle bir şey. Kılıcım nasıl bu arada? Mükemmel değil mi? Kaç tane aldınız oğlum? 50.000 tane adamların oltası var. Son adama da öldük ya. Sinirlendirdiler beni. Hile açıp geliyorum bir saniye. Bu bomba nereye kadar gidecek? Gidebildiği yere kadar gidiyor galiba.
Yok, aşağı doğru. Belli bir gitme sınırı vardır onun da. 6 tane killim var. 20 kere ölmem var. Mük. Son kill var, onda Mefereyiz alsın. Onun hesabı çok iyi. Benim hesabımdan da iyi ya. Hile. Discord sunucumuzda gördüm ben. Orada kodlar yazdı bir sürü gözümün önünde. Siz de oraya gelerek kodlar alabilirsiniz. Ama olacağı hakkında garanti vermiyorum. Tabii ki de yok öyle bir şey. Evet. Oyunda ben kalmışım aga be. Evet, bu tarz uçabiliyor muyum? Uçamıyorum. Bu tarz Blockman Go videolar için kanalıma abone olun. Like atın, bildirimleri açın, kez bakın, hoşçakalın ve bay bay.